Merhaba sevgili hanımlar. Yeniden karşınızdayım. Şimdi sizlere yaprak yapımını göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi uçan kalemle yapraklarımı çizdim. Bir tanesini yaptım size örnek olsun diye. Yapraklarımı böyle verev şekilde çizdim. Tabii ki düz yaprak da çizebilirsiniz. Bu yaprak görüntüsü benim hoşuma gittiği için ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Yaprağımızın en ucundan başlıyoruz. Bir ipimizi geçirdikten sonra böyle gördüğünüz gibi ucumuzun sivri olması için orayı daha uzun aşağıya doğru yapıyoruz ve yaprağımızın çizdiğim kenardan çizdiğim yerden çıkıyorum. Farkındaysanız arkadaşlar burası daha aşağıda yaprağımın, burası daha yukarıda. Hani bu şekli alabilmesi için o şekilde çizdim. Tabi zevke göre değişik şekillerde yapraklarda yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaprağım yavaş yavaş şekilleniyor. Çizdiğim yerlerden gördüğünüz gibi çıkıyorum. Daha önceden güllerimi yapmıştım. Şimdi yapraklarımı yapıyorum. Güzel çıtı pıtı bir örnek. Havlulara, havlu kenarlarına veya istediğiniz yerlerde yapabilirsiniz. Ben şu an havlu yapıyorum. Evet arkadaşlar. Yaprağım yavaş yavaş ortaya çıkmak üzere. Gördüğünüz gibi 3 yaprak düşündüm. Bir tanesini önceden yapmıştım size. Şöyle. İpimizi çok sıkıştırmayalım. Yoksa yaprağımız çok gergin olur. Ve hafif hafif, hani anlarsınız zaten siz.
Evet arkadaşlar, yaprağım bitmek üzere. Evet, gördüğünüz gibi yaprağım bitti arkadaşlar. Ve son yaprağım kaldı. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.